Talha.
Ey kardeşim, hoş geldin kanalımıza.
Eyvallah paşam, sağ olasın.
Bu kanal YouTube kanalımız tabii ki yayınlanacak. 96 86'daki kar nasıldı?
86'daki karla burayı kıyaslayamayız. Şimdi 87'de 86'daki o zamanki yağmış olan kar buna göre 2-3 katıydı. Tabii bizim çocukluğumuzdaydı. O zaman birazcık daha şartlar elverişsizdi. Şimdi az yağıyor. Hemen belediye de temizliyor. Daha fazla oyun da oynamıyor aslında ama o zaman şartlarıyla şimdiyi kıyaslayamayız. Şimdi mükemmel bir oksijen var ama o da bir güzel. Kışın güzelliği bu ama 87'yi tutmaz.
Evet.
Saygılar. Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ olun.
Yüreğine sağlık.
Şöyle, evet, şöyle bir uzaktan çekelim. Ve 10 santim 15 santim şeklinde olmuş şekilde arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Yürüyorum ben sizi röportajlarda baş başa bırakacağım. Evet, açıksa bir iki yorum da buradan alacağız. Evet, şöyle yedim abi. Bir iki yorum da böyle Murat abiden alalım. Evet.
Kenan Bey, nasılsınız?
Murat abi, bu 86'daki karla buradaki karı kıyaslayabilir misin?
İmkansız kıyaslama. Onda biri kadar ancak.
Dur abi, sizden bir bilgi alabilir miyim?
Hangi bilgi istiyorsun yani?
86'daki karla buradaki karı kıyaslayabilir misin?
86'daki karda insanlar 3 gün, 4 gün zaten sokağa çıkamadı. Otobüs motobüs çalışmadı yani. Bu kar bedava. Yani bunu kar diye görmeyin yani.
Teşekkürler. Sağ olun. Hayırlı günler, iyi pazarlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle geziyoruz. Röportajlar alıyoruz arkadaşlar tek tek. Ve evet, tabii ki böyle bir kar görüntüsü veriyorum size. Çok güzel kar yağıyor. Mübarek. Evet. Ve bu çekime çıkarken şöyle bir çekim yapayım dedim. Ve iyi bir çekim yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Tanıdıklarımızı, gördüklerimizi ve yayınla. Evet, bayağı zor oluyor. Bayağı zor oluyor. Evet. Bayağı zor oluyor arkadaşlar. Ve videomuz izleyin. Şimdi şöyle caddeye de çıkıyoruz. Evet, şöyle bir görüntü yapayım size. Evet, etrafı tanıyoruz. Güzel bir görüntüler var arkadaşlar. Evet. Tabii maskeyi de takmayı unutmayın. Yani maske <laughs> mutlaka olsun yanınızda. Ne olmaz, maske de ısıtıyor biliyor musunuz? Hani ilk zamanlarda maskeye karşı geliyorduk ama maske de ısıtıcı veriyor.
Evet. Abi geçelim. Evet. Ve Önemli'ye doğru çıkacağız. Evet. Ve Önder abimizin yanına gidelim. Evet. Şuradan bilgi alalım abi. Hemen bir buradan geliyoruz. Evet. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abim.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Abim bir bilgi verebilirsin. Yani 86 yılındaki şimdiki karla alakasında kıyaslayabilir miyiz?
He? He. Vallahi yani beklentiler öyle. Şu anda daha hızlı yağıyor gibi ama ya salı çarşamba falan 86'daki karı göreceğiz gibi bir durum var.
İnşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Teşekkür ederim. Allah işinizi bereketli kılsın.
Ya amin amin inşallah. İnşallah İstanbul'da su sıkıntısı çekmemekle birlikte her şeyin hayırlısı olur inşallah.
İnşallah. Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol, eyvallah.
<laughs> Hayırlı işler abi.
Sağ ol.
Evet. Şöyle geziyoruz arkadaşlar. Hava taşlarla. Yani böyle bir görüntü alıyoruz bugün. İşte bugün böyle bir görüntüye çıktık. Evet. İşveren kardeşlerim, arkadaşlarım. Evet, ben <laughs> ilk defa işte ben ne ateş yaptığım zaman böyle yaparım. Yani girdim mi diyaloğa güzel giderim. Evet, gördüğü gibi kar yağışının güzel geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. Bir 10 dakika şöyle yürüyeceğiz bir. Evet. Evet. Bakın nasıl fiyatta gidiyorlar. Yukarı doğru çıkacağız. Güzel kar yağıyor arkadaşlar, mükemmel kar yağıyor. Şu anda 5 dakikamız olmuş. Evet. Daha da geziyoruz. Evet arkadaşlar, böyle geze geze Nöbet devam ediyoruz. Canlı canlı yapıyoruz. Bakın görüyorsunuz. Evet, hiç kesmeden, hiç kısmadan maceraları çok güzel karşı karşıya getiriyorum arkadaşlar. Evet. Evet. Sınamıya çıkacağız. Sınamıdaki insanlarla biraz muhabbet edelim. Evet.
Evet arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. YouTube kanalımızda Allah. Bir iki kişiye daha görebilirsek tabii ki yayınımızı. Evet, şöyle soruyoruz herkese arkadaşlar. Bakın. Evet, balık açık. Marketler açık. Herkes istediğini 5'e kadar alabiliyor. Manav açık. Evet. Saat 5'e kadar herkes istediğini alabiliyor. Evet. Tabii ki. Yolda insanlar istediği gibi gelebiliyor. Evet. Bir iki yasak dedik. Geldik. Ama açık çok dedi. Açık mı bilmiyorum. Evet. Vahap kardeşim. Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Vahap kardeşim?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Bir alışıyorum. Telefonla konuşuyorsun.
Ha.
Tamam neyse. 5 dakika sonra gelirim yanına.
Tamam abi gel.
He.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kar yağıyor. Böyle bir güzel kar görüntüsü veriyorum size. Evet. İşte gördüğünüz gibi burada mükemmel kar yağışı var. İstanbul. Diyarı. Evet. Daha sonra arkada göreceğiz. Evet, Imamkuyu tarafı karlarla kaplanmış şeklinde gözüküyor. Gelin abim. Yani çekiyoruz arkadaşlar. Burası Ümraniye tarafı. Ümraniye'de yoğunluk arttığı bölgelerden bir tanesi. Biliyorsunuz ilk kar yağdığı zaman da bölgelerde yağ kaldı. Tabii ki YouTube kanalımızda arkadaşlarımız aldılar. Gördüğünüz gibi. Ve tabii arkadaşlarımız görüntüler yayınlayacağız ama artık küçük köftenin bayağı işi var. O yüzden fazla uzamadık. Şöyle gidelim. Evet. Ne yapıyoruz? İstanbul karlar altında. Evet. Evet. Burası rahatladı. Sıcakta kanka arkadaşlar mantar tabelası. Evet.
Ne çekiyorsun? Video mu alıyorsun?
Video çekiyorum, gel <laughs> Özgür'üm.
Ne alıyorsun?
Karla ilgili 86 ile şimdiki karı kıyaslayabilir misin?
Kış yok, kış yok. Yaz şu anda yaz.
Kış yok mu? <laughs> Tamam.
Ne karı? Bura bize cennet.
Haydi işte. Evet, gördüğünüz gibi. Yani böyle röportajları alabildiğim gördüğünüz gibi arkadaşlar çekiyoruz videomuzu. Evet. Biz 4-5 kişi sandık. Evet, artık yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz. Ya şu yukarı doğru çıktığımızda aşağı iniyoruz ama çok güzel bir görüntü var.
Ve şimdi aşağı doğru ineceğiz. Sokaklara sonra gördüğünüz gibi. Arkadaşlar soğuk yok, kar var, rüzgar var biraz. Ama soğuk yok, onu söyleyeyim. Belki maskeden dolayı hissetmiyorum olabilir. Evet, bunu da söyleyeyim yani. Bugün bu videoyu yaptık. Evet, bakıyoruz. Yasaktan dolayı kimseyi göremedik. Evet, fazla kişi de yok. Arkadaşlar. Bize bir kısmı videomuz buraya kadar yeter diyoruz. Ve videomuzu biraz sonra geldiğimiz yerde noktalayacağız. Evet, gördüğünüz gibi. Ve 14 dakika, 15 dakika bir video çektik. Evet arkadaşlar. Kartopu oynayanları görüyoruz. Öyle. Evet. Manzarayı gösteriyor musunuz arkadaşlar şu anda? Ve yani 10-15 santim. Evet, görüyorsunuz çiçekleri ve röportajları izlettim. Bugünkü bendeki video buraya kadar. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.